Bugün 7 Ocak 2024 Pazar, Murat Özkesen YouTube kanalımızda olduğu Gün Analizi programı sizlerleyiz. Ben Murat Özkesen. 2024'ün ilk gün analizi programında sabah geçmiş öncelik başlarken öncelikle yeni yılınızı şimdiden tekrardan kutluyor ve 2024'ün ilk gün analizine geçiyoruz. Sabaha geçiyoruz. Biraz geriden gidelim. Günün sırasında 2024'te Türkiye'nin yıldızını yükselteceğiz haberi var. Değerli takipçilerim, yeni yıl mesajı Sabah gazetelerine göre yeni yıl mesajını yine Başbakan Erdoğan net konuştu. Evet, 2023 hedefleri başlangıç asıl çıkışımızı Türkiye Yüzyılı ve 2024'te başlatıyoruz. Bu meşakkatli yolda sürekli engeller ve sınavlarla karşılaşıyoruz. Terörle mücadeleden ekonomik hukuksuzluklara kadar pek çok alandaki sorunun temelinde büyük Türkiye'nin şansını engelleme amacı var. Bizim güçlenmemiz demek, kendi refahları için herkese açık olarak kullanılan düzenlemenin sonu demektir. Biz istiklalimizden, istikbalimizden taviz vermedikçe kimse kutlu yürüyüşümüzün önüne geçemez. Küresel krizlerin sürdüğü bir dönemde farkımızı bir kez daha göstererek gelişen Türkiye'nin yıldızını göstereceğiz. Bu mücadelede de sizlerin desteğiyle zafere ulaştıracağımıza yürekten inanıyoruz dedi. Sabah gazetesinde yer alıyor manşet. Posta geçiyoruz. Manşetimiz yeni yılda yine hayat. Bakü'de yaşayan Ferit Azimli'nin doğuştan kalp yetmezliği vardı. 2016 yılında İstanbul'da radyo televizyonculuk okurken kalp krizi geçiren Ferit Azimli Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde yapay kalp takıldı. Eğitimini yarıda bırakıp Antalya'ya taşınan Azimli, Akdeniz Üniversitesi Sosyoloji bölümünü kazandı. 2020 yılında ise Türk vatandaşı oldu. Ferit Azimli geçen 24 Kasım akşamı gelen habere büyük mutluluk yaşadı. Isparta'da trafik kazasında kaybeden Süleyman Demirel Üniversitesi Spor Mühendisliği Bölümü 4. sınıf öğrencisi 24 yaşındaki milli boksör Gökhan Kaynar'ın kalbi sıraya giren Ferit'e uyumluydu. Hemen organ nakli gerçekleşti. Boksör Kaynar organlarıyla Ferit gibi 6 kişiye umut oldu diyor. Posta gazetesinde yer alıyor manşet. Korkusuz gazetesine geçiyoruz. Manşetimiz Şeriat ülkesi Arabistan yeni yılı böyle kutladı. Yeni yıla günler kala dini tarikat ve cemaatler yılbaşı kutlamak haramdır şeklinde çok sayıda açıklama yaptı. Diyanet İşleri de bu konudaki bir soruya İslam alimlerine göre yılbaşı kutlamak caiz değil yanıtını verdi. Laik Türkiye'de de dindar çevreler yılbaşı kutlaması pek hoş bakmazken katı şeriat kuralları yöneltilen Suudi Arabistan'dan şaşırtıcı kareler geldi. Suudi başkent Riyad ve diğer kentleri yıl coşkuyla karşıladı. Kadınlı erkekli meydanlarda toplanan Araplar hava fişeklerle doğru eğlendi. Gazete soydaşların burada bir soykırım bile Suudi'nin yılbaşı sevincine gölge düşüremedi diyor. Korkusuz gazetesinde yer alıyor manşet.
Yeni Şafak'a geçiyoruz. Acımız bir, mücadelemiz bir. Türk önceliğinde İstanbul'da yeni yılın ilk saatlerinde 250 bin kişi Pençe GT getirdiğimiz hedefi destek için Kadıköy Köprüsü ile Eminönü Meydanı'nda buluştu. Dünyaya verilen mesaj, PKK saldırısını ve İsrail katliamının arkasında olduğunu biliyoruz. Acımız ortak, mücadelemiz de ortak olacak şeklindeydi. Türk Bayrağı önceliğindeki 308 STK çağrısı ile vatandaşlar Hazreti ve Camii, Sultan Camii, Süleyman Camii ve Eminönü Camii'de sabah namazı kıldıktan sonra Galata'ya yürümeye başladı. Aynı anda Fatih İstanbul'un diğer ilçelerinden kalabalık akın akın geldi. Mitinge 200 kalabalık kitle destek verdi. Mitinge katılan Türk ve bayrak taşırken şehitler ölmez, ana bölünmez, deninden denize özgür Filistin sloganları attı. Filistin'de katledilen bebek ve çocukları temizlenen kefene sarılmış bebek maketi taşındı. Bence getirdiğinden alınırken ise kalabalık bu anda diye bağırdı. Yeni Şafak Gazetesi'nde manşet bir haberimize geçiyoruz. Bir diğer haberde İsrail gurur beyleri. İsrail katletmediği Filistinleri bir unutmayacakları işkencelerden geçiriyor. İsrail hapishanelerinde 30 süre kalan Filistinli El Tabil, Nagat cezaevinde ABD'nin 2014 yaşı olan Irak'taki iş güvenlikleri etti. 7 Ekim'den sonra toplama kampına götürülen Filistin'in anlattıkları da korkunç. İsrail'in 972 692 ve Kal Habersi'nin mağdurları görüşleri elde ettiği verilere göre kamplardaki işkencelerden bazıları şunlar. Filistinliler elektrik şokuna maruz bırakılıyor. Çakmakla derileri yakılıyor, uykulardan mahrum ediliyor, aç bırakılıyor ve kendi üzerine tuvalete yapana kadar tuvalete gitmeni engelliyor. En yaygın uygulama Filistin'de her alanda birkaç saat boyunca havası gereketmesi. Kolları incelerenler dövülüyor. Esirler naz ve zorlayıp telefona kaydırılıyor. Bazı Filistinlilerin tüm vücudu dahil ediliyor. İşkence dayanamayıp hayatını kaybeden sayısı daha çok demiş. Yeni Şafak gazetesinde yer alıyor manşet. Akşama geçiyoruz. Manşetimiz Mossad ücretli operasyon. İsrail istihbaratının Türkiye'deki yabancılara yönelik fayda oluşturduğu cinayet devam etme ve ortak operasyona çıkartıldı. Hemen anahtarı akşam gazete haberine göre MİT, Mossad'ın Türkiye'deki Filistinliler ve ailelerine eylemlerle de kullanmak için eleman arayışını tespit etti. Ajanlarının uygun kişilerle teması, sosyal medya ve sohbet gruplarındaki iş ilanları kullanarak kurdukları belirlendi. Ödemeli kripto paralar üzerinde yapılan ve sayıda kakatı yapılan bu elemanlara bilgi toplama ve takip tehdidi gibi işlerde kullandıkları siber faaliyetleri anlaşıldı. Polis 8 ilde 39 kişi gözaltına alındı, 12 kişi aranıyor diyor. Akşam gazetesinde yer alıyor manşet. Fotomaçtayız. Özür diliyoruz. Spordan sonra bakalım. Cumhuriyet'e devam edelim ya da. Manşetimiz hukuk bitti. Cumhuriyet'e devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Yargıtay 3. Ceza Dairesi Anayasa Mahkemesi'nin tip milletvekili Can Atalay'a verdiği ikinci hak kararına uymadı. Atalay tahliyeye çıkmadı. AYB'nin tutumu bürokratik, trajik, yargıç iktidarı bir davranış olduğu ileri sürüldü. İhlal yönündeki karar uygulamasına yer olmadığını hükmetti. Daire Başbakan İmran Han'ın düşürmesinden olan güvenlik oyması için fazla Anayasa Mahkemesi kararına atıfta bulunuldu. AYM üyeliğinin sonucu zamanlarına gelir Az Seçen Cumhurbaşkanı Meşrutiyet'in dair takım ödülü savunuldu. Cumhuriyet Gazetesi'nde yer alıyor manşet. Hürriyet'e geçiyoruz. Manşetimiz oğlum Sedat tuzak kurdu. Oğlu Sedat Doğan'ın hastaneden aldığı demans raporuyla vasisi atanan Cem Vakfı Başkanı Profesör Doktor Doğan Hürriyet'e konuştu. Doğan, öyle bir rapor yok, akıl sağlığı yeni dedi. Oğlumun yanlış yaptığını belirten Profesör Doktor Doğan, ben oğlum hastaneye gitmedim. Öyle bir rapor da yok. O olaydan sonra tekrar hastaneye başvurdu. Oğluna ilişkin rapor aldırdım. Konuyla ilgili hukuk yoluna başladı. Bu olay hastanede doktor sorulmalı. Bu list işte bir yanlışlık var. Oğlum herhalde farkında bu yanlış düzeltecek dedi. Savcılığa başvuru ettiğinin Doğan'ın avukatı Sedat Doğan'ın temas raporuna imzası bulunan Cerrahpaşa Fakültesi'nde neredeydi gerekli ceza alınması istedi. Hastane gizli rapor gelecek dedi. Hastane hastaneye gelmemesi halinde doktorun eve gidip muayene yapabileceğini söyledi. Savcı doktor ifadesi başvurdu. Hürriyet Gazetesi'nde yer alıyor manşet. Takvime geçiyoruz. Manşetimiz o zaman gel sen bu koltuğa otur. Yerel seçim için geri sayım başladı. CHP ilk günden karıştı. İmamoğlu kendi dairesini kabul ettirmek için bastırdı. Özel gel bari koltuğa da otur deyip telefonu yüzüne kapattı. Gazeteler yazdı, TV'ler yayınladı. CHP 200 dolar açıklayacak diye yaygara koparıldı. Ancak Özel yine gel bakalım Muharrem diyerek İnci'yi aradı. Sonra da açıklama yok deyip topu tutacağı attı. Krizin elini sonra ortaya çıktı. İktidar göre İmamoğlu ekibini yolladı. Verdiği istediği eksiksiz kabul edilmesi için öylesine baskı yaptı. CHP lideri köprüleri attı. Buyur gel koltuğa da otur demiş. Takvim gazetesinde yer alıyor manşet. Sözcüye geçiyoruz. Manşetimiz 45 yıl cezalı olan katilin polis koruması varmış. Üstelik yakalanınca da polis elinden kaçmış var. Diyarbakır anneliğiyle 4 yıl eylem yapan Taşkın çıkan ziyarete gelen Muhammed Eren Ağar Bektaş'ın foyası ortaya çıktı. Evlatları PKK tarafından kaçırılan annelerinin eylemine göre gelişen olay şöyle gelişti. Terör örgütüne katılan evladı için eylemine katılan koruma polisi tahsil Bektaş 4 Mayıs 2023'te dost ziyarete gitti. Buradaki polise Bektaş'ın aile gideceğini sorgulayınca gerçek anlaşıldı. Bektaş'ın cinayette 45 yıl hüküm giydiği şartlı salıverildi ve hakkında yakalama kararı bulunduğu görüldü. 17 ayrı suç kaydı olan Bektaş'ın tutuklandı. Ankara'da hatırlar bir isim aradı. İlk polis eşliğinde cezaevine gönderilirken yolu bozulan araçtan kaçtı. Polise hakkında tahkik kararı verildi. Sözcü gazetesinde yer alıyor manşet ve Türkiye geçiyoruz. Manşetimiz küf kokulu bu tartışmalara seyirci kalmayız. Cumhurbaşkanı hilafet tartışması üzerinden yürütülen kirli planları reddedecekti. 28 Şubat'tan kalma zehirli oyuna asla izin vermeyiz. Yargıdaki yetki gerilimiyle başlayıp hilafet tartışması ve muhalefet saldırılara devam eden sürecin arka planına dikkat çeken Erdoğan, küf kokan eski tartışmaları piyasaya sürme girişimleri masum değil. Milletler arasında ittifak tutamayacaklar dedi. MİT ve TSK, Türk düşmanları pazara karşı çok ağır darbeler indiriyor. Şer güçleri maaşlarını yapan teröristlere nefes alamıyor diyen Cumhurbaşkanı konu için de şu yorumu yaptı. Herkes açısından çok olumlu gelişme yaşanacak demiş. Türkiye Gazetesi'nde yer alıyor manşet.
Milliyet'e geçiyoruz. Son haberimiz. İsveç'te söz, mecliste manşetimiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Tayyip Erdoğan, İsrail'in Gazze yönelik saldırı başlatıldı. 7 Ekim ordu'nu geri çıktığı bölge turu kapsamında İstanbul'da ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken'i kabul etti. Blinken Erdoğan'dan önce Dışişleri Bakanı Fidan'la görüştü. Gazze, İsveç'in NATO süreci ve Suriye istediği F-16'lar görüşme alanı gündemindeydi. Diplomatik kaynaklara göre Fidan, ABD Kongresi'nden onay bekleyen B-16'nın sürecinin donatmasında genel bir kanal söylediği bir nokta ilgili son kararın sebebi olduğunu hatırlattı. Gazze İsrail altından saldırgan bölge yönelik ABD'de olduğuna dikkat çeken Fidan, acil ateşkes iki devleti çözüm için gerekli vurguladı. Millet Gazetesi'nde yer alıyor manşet ve spor diyoruz. Foto maçtayız. Manşetimiz sabotaj girişimi var. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Fenerbahçe ile Galatasaray arasında Cuma günü Riyad'da oynaması gereken ancak ertelenen Süper Kupa maçı ile ilgili şunları söyledi. İslam düşmanlığına ve maç karşısında varan bir furyayla karşı karşıyayız. Muhalefet de gündeme gelen genel kurulunda bu pasipayı ve nefes siyasetine göre figüran yapmaktadır. Son zamanlarımızda yalnız olan kardeş ülkeleri alması tesadüf değil. Bu arada Türkiye'nin yüksek kararlarına yönelik çok açık bir sabotaj girişimi vardı. Bu oyunda mutlaka başa çıkaracağız. Ve Millet Spor diyeceğiz. Seçme harekatı Fenerbahçe yönetimi tek devre kadro ısrarla takımda görmek istedi. Rade Krunic transfer için solu özür diliyorum. Başkentte fırtına esti, pardon. Kritik oluşturacaktım. Türkiye'den aktaralım. Süper Lig'de 9 haftasında Trabzonspor deplasmanında Ankaragücü'nü Beşiktaş'ın golüyle 1-0 mağlup etti. Granit ekibi üst üste 4 maçında 3. galibiyetini alırken 4 maçlı beraberlik sonrası başkent ekibi ilk kez yenildi. Trabzonspor Fontas'la soldan etkili olurken Yunan oyuncunun 30'da içeri çevir topu önünde bulan arkadaşı Bakasetas'ın şutu soldan sekti. Visca önünde düşen topu düzgün bir ağlara göndererek maçın skorunu ilan etti. Biz de kritikle birlikte biraz noktalıyoruz. Hafta pazar günü tekrar görüşeceğiz. Hoşçakalın.